Merhaba dua. Binbirgece Masalları 691. Gece. Bunun üzerine kapıcı çıkıp yaşlı kadının yanına gitmiş. Elini öpmek istemiş. Ama kadın elini vermek istemeyip, abdestim bozulmasın, lütfen benden uzak dur. Sen velilerden kabul edilen bir meczupsun. Allah seni bu hizmetten azat edecek ey Ebu Ali demiş. Kapıcı emire ödemesi gereken borçları olduğundan çok zor durumdaymış ve bu adamdan nasıl kurtulacağını bilmiyormuş. Kadının bu sözlerini duyunca, anneciğim bereketleneyim diye ibriğinden bir su içsem demiş. Bunun üzerine kadın ibriği alıp onu havada şöyle bir çevirmiş. Böyle olunca ibriğin ağzındaki lif fırlamış ve altındaki 3 dinar yere düşmüş. Kapıcı dinarları görünce eline alıp, yaşlı kadın tasarruf ehlinden olmalı. Çünkü o benim halimi keşfetti. Ne kadar paraya muhtaç olduğumu anladı. Sonra benim o 3 dinar elde etmem için tasarrufta bulundu. Havadan 3 dinar geldi demiş. Sonra dinarları yaşlı kadına uzatıp, anacığım al bu dinarlar ibriğinden düştü demiş. Yaşlı kadın benden uzak dur. Ben hiçbir zaman dünya ile ilgilenmeyen kimselerdenim. O dinarları sen al. Onları emire olan borcuma karşılık kendin için harca diye karşılık vermiş. Bunun üzerine adam şöyle, Allah aşkına bu bir keramet demiş. Daha sonra cariye gelip yaşlı kadının elini öpmüş ve onu hanımına götürmüş. Yaşlı kadın içeri girince cariyenin hanımının tılsımları çözülmüş. Bir hazine gibi olduğunu görmüş. Kadın kalkıp yaşlı kadını karşılamış ve <coughs> hoş geldin deyip elini öpmüş. Yaşlı kadın ona, ey kızım sana oturup dertleşelim diye geldim demiş. Kadın yaşlı kadın için yemek hazırlatmak istemiş. Ama yaşlı kadın, kızım ben sadece cennet yemeklerinden yerim. Sürekli oruç tutarım. Orucumu hiç bozmam. Senede sadece 5 gün oruç tutmam. Ben senin kederli olduğunu görüyorum. Sen otur da kederli olmanın sebebini anlat bana demiş. Bunun üzerine kadın, anneciğim evlendiğim gece kocama benden başka Bir evlat kocama benden başkasıyla evlenmeyeceği hakkında yemin ettirdim. Ama Allah benden ona bir evlat vermeyince sinirlendi ve yolculuktan dönünce üzerine kuma getireceğim dedi. Şimdi onun beni boşayıp başkasını almasından korkuyorum. Hem adamın arazileri, ekinleri ve yüklü bir maaşı var. Başka bir kadından çocukları olursa malları ve toprakları benden alırlar diyerek olanları anlatmış. Yaşlı kadın bunun üzerine, kızım sen Şeyh Ebu Hamelat'tan habersiz misin? Kim borçlu olur ve onu ziyaret ederse Allah ona borcunu ödetir. Kısır kadın onu ziyaret ederse çocuk sahibi olur demiş. Kadın, anacığım vallahi evlendiğim günden beri ne birini ne de bir yeri ziyaret etmek için evden dışarı çıktım demiş. Yaşlı kadın, o halde ben seni alayım da Ebu'l Hamelat'ın ziyaret etmeye götüreyim. Orada adak adarsın. Belki kocan seferden dönünce Allah sana merhamet eder de ondan bir kız veya evlat çocuğa hamile kalırsın. Doğurduğun çocuk ister kız ister erkek olsun, Şeyh Ebu'l Hamelat'ın dervişi olur istikbalde demiş. Bunu duyan kadın hemen kalkıp en güzel elbiselerini giyinmiş. En kıymetli takılarını takınmış. Cariyesine eve göz kulak olmasını tembihleyip cariyeden baş üstüne karşılığını aldıktan sonra aşağı inmiş. Kapıcı onu görünce hanımım nereye gidiyorsun diye sormuş. Kadın Ebu'l Hamelat'ı ziyarete gidiyorum diye karşılık vermiş. <coughs> Sonra kapıcı, hanımım sanırım benim de bütün sene oruç tutmam lazım. Bu yaşlı hanım keramet ehli velilerden birisi sanırım. Bana kızıl altından 3 dinar verdi. Kendisinden bir şey istemeden halimi anladı. Benim muhtaç olduğumu gördü demiş. Ardından yaşlı kadın ile Emir Hasan Şerkut Tarik'in hanımı yola çıkmışlar. Dolandırıcı delile kadına sürekli, kızım Allah dilerse Şeyh Ebu'l Hamelat'ı ziyaret ettiğinde maksadına ulaşır da Allah'ın izniyle hamile kalırsın. O zaman kocan Emir Hasan Şeyh'in bereketiyle seni sever Sana hatırını kıracak tek kelime bile söylemez artık diyor. Kadın da ah anacığım inşallah öyle olur diye karşılık veriyormuş. Sonra yaşlı kadın kendi kendine ben bunun elbiselerini çıkartıp onları alıp giyeyim. Ama insanlar gelip gidiyor, nasıl yapsam ki diye düşünmüş. Sonra kadına kızım yürürken ardımda yürü ki bana bakasın. Anacığın adağı olanların adağını verdiği, herkesin elini öpmek istediği birisidir zira demiş. Bunun üzerine kadın yaşlı kadından biraz uzakta ardından yürümeye başlamış. Sonunda tüccarlar ve halhalcılar çarşısına girmişler. Orada tüccarlardan birinin Seyit Hasan adındaki oğlunun dükkanının önünden geçmişler. Çocuk çok yakışıklıymış. Yüzünde güzelliğini bozabilecek tek bir kıl bile yokmuş. Delikanlı dükkanın önünden geçerlerken genç kadını öyle bir dikkatle süzmüş ki halinden kalbine binlerce hasret oku saplandığı belli oluyormuş. Yaşlı kadın delikanlının bu bakışlarını görünce genç kadına dönüp ben dönene kadar sen bu dükkanın önünde otur, bekle demiş. Kadın da onun sözünü dinleyip oraya oturmuş. Bunun üzerine kadını orada bırakan yaşlı kadın dükkana girip delikanlıya selam vermiş. Ve sen Tüccar Muhsin'in oğlu Seyit Hasan mısın diye sormuş. <coughs> Delikanlı evet ama sen benim adımı nereden biliyorsun demiş. Yaşlı kadın hayır ehli beni sana gönderdi. Bu kız benim kızım. Babası tüccardır. Tüccar da öldü. Ona çok mal bıraktı. Kızım evlilik çağına ulaştı. Akıllı insanlar kızına koca ara, lakin oğluna kız arama derler. Kızımın başı üstüne yemin ederim ki bugün bu iş için çıkınca bir manevi işaret geldi. İçimden onu seninle evlendirmeye niyet ettim. Fakirsen bütün malımı sana vereceğim. Bu durumda dükkanın iki katı para kazanırsın demiş. Tüccarın oğlu, ben Allah'tan bir eş istedim. Allah ise bana üç şey nasip etti. Zeka, zariflik ve elbise demiş. Ardından da anacığım bana söylediğin teklife evet diyorum. Çünkü benim annem bana hep seni evlendirmek istiyorum derdi. Bense bunu kabul etmezdim. Ancak gördüğüm bir kadınla evlenirim diyordum.
Diyerek kadının teklifini kabul etmiş. Bunun üzerine yaşlı kadın, kalk beni takip et. Onu sana göstereceğim demiş. Delikanlı belki almamız gereken bir şey olur ya da nikah için lazım olur diye düşünerek yanına 1000 dinar almış ve kadının peşine düşmüş. Bu sözleri söyleyince Şehrazat sabaha ulaştı. İzin verilmiş konuşmayı tamamladı. Allah rahatlık versin dua. Seni seviyorum.